Yol Sohbetleri serisinin yeni bölümünden tekrar merhaba. Bu bölümde sizlere kendimle ilgili bir bilgilendirmede bulunacağım. Bu bilgilendirmeye gerek duyma sebebim aslında bundan birkaç gün önce LinkedIn üzerinden bir yazılımcı meslektaşımla yaptığım sohbet üzerine gündeme geldi. Sohbetin konusu ve doğal olarak bu videonun konusu benim iki bin on altı yılında editör olarak katıldığım teknoloji dergisi nokta net isimli online haber portalı ve bu haber portalında yayınlamakta olduğumuz muhtelif konulardaki haberlerle ilgili. LinkedIn'de sohbet ettiğimiz arkadaşımız benim Türkiye'de çok iyi bilinen ve bolca satılan bir araba markasının yine çokça bilinen ve bolca satılan bir modelinin yeni makyajlanmış versiyonu ile ilgili olan bir haber bültenini yayınlamam ve bu bültenin linkini de LinkedIn üzerinde paylaşmam sonrasında bana mesaj yoluyla ulaştı. Tabii marka ve model ismi zikretmeyeceğim. O marka ile ilgili olan bir takım geçmişteki olumsuz deneyimlerini bana anlattı. O da muhtemelen benim gibi o markayla pek, e, <laughs> arası iyi değil. Öyle anlaşılıyordu. Ve bu yeni tanıtılan modelle bunun bir önceki nesli arasında ne gibi farklılıklar var diye sordu. Ben de ona şunu söyledim. Şimdi bizim Teknoloji Dergisi'nde çeşitli konular üzerine yayınladığımız haberler ki bunlar arasında otomobil dünyası, tüketici elektroniği, yazılım, donanım, oyun, hatta sağlık sektörü gibi çeşitli sektörlerden haberler söz konusu oluyor. Bunların hiçbirisi bizim kendimizin kaleme aldığı yazılar değil. Ya bazen kendimizin, yani benim ve sevgili Zafer Demirkol'un kendimizin kaleme aldığı bazı yazılar da oluyor çok nadiren ama genellikle yayınlanan yazılar aslında bizim üyesi olduğumuz medya ajanslarından bize gönderilen basın bültenleri. Ve bu bültenleri biz hazırlamıyoruz. Bültenler doğrudan ajanslardan geliyor. Biz bazen düzelti yapmak gerekirse düzeltisini yapıp haberi diğer başka medya kuruluşları ya da basın kuruluşlarının ilgili yayın organlarında olduğu gibi biz de aynı şekilde yayınlıyoruz. Dolayısıyla söz konusu haberde de, e, benim aslında o arabayı deneyip test edip de izlenimlerimi yazdığım veya test sonuçlarını aktardığım bir yazı değildi. Dediğim gibi bu şekilde bize gönderilmiş olan bir basın bülteniydi. Şimdi bu vesileyle aslında arkadaşımızın da sorduğu soru çok iyi oldu. Benim bir şeyi fark etmemi sağladı. Hatta ben de kendisine teşekkür ettim bu konuda. Demek ki bu şekilde düşünen başka arkadaşlar veya başka kişiler de olabilir sonucuna vardım. Yani bu yazıları benim veya Zafer Hoca'nın kaleme aldığı şeklinde düşünenler olabilir. Dolayısıyla bir açıklama getirmek istedim. Tekrar özetleyeyim. Teknoloji Dergisi nokta net isimli online haber portalında yayınlanan yazılar yüzde doksan dokuz, çok nadiren bizim kaleme aldığımız yazılarda olabiliyor tabii ki. Ama çok nadir oluyor.
yüzde doksan dokuz oranında medya ajanslarından bize gönderilen haber bültenleridir. Yani bu bültenleri biz olduğu gibi yayınlıyoruz. Söz konusu ürün veya işte bu bir araba ile ilgili bir haber olabilir veya başka bir şey olabilir, bilemiyorum. Bir yeni gelişme olabilir vesaire. Bunlar bizim kaleme aldığımız yazılar olmuyorlar. Altında her ne kadar benim veya Zafer Hoca'nın adı yazıyor olsa da bunlar bizim içerik olarak ürettiğimiz yazılar değiller. Bunun altını defaatle çizmek istiyorum. Bu videoda böyle olsun. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Teknoloji dergisi nokta net'te pek çok farklı konuda haber bültenleri bulabileceğinizi de hatırlatayım. Dergimizi takip etmenizi öneririm. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.